Merhaba arkadaşlar. Bugün hmm, kuzenlerim gitti. Çok üzülüyorum. Ta Eskişehir'e gittiler. İstanbul'a gitmek istiyorlar. Ben burada tek başıma kaldım. Siz bana arkadaşlık edin. Yeter ki Brawl Stars'ta hmm, Crow, hmm, Crow, Piper. Ha, bu arada dişin çıktı. Piper, Cille. Ondan sonra adını unuttum. Büyücü Barley. Adını unuttum. Bir şey vardı. Hani özel gücünde çekiyordu, çat diye vuruyordu. Son güçlüyordu. Bu arada şurada yaram çıktı. Dur. Şurada kırmızı şey. E, bakın dişinin çıkışı şey olmuş mu? Yakışmış mı? Hadi bay. Öptüm bay koydum say.